Değerli hocalarım merhaba. Bu dersimizde matris türlerini işleyeceğiz. Tüm matris çeşitlerini zaten göreceğiz. Sonraki dersimizde de determinantı zaten rahatça geçebiliriz diye düşünüyorum. Öncelikle matris türlerini şöyle başlayacak olursak M satır N sütundan oluşan tabloya M çarpı N türünde bir matris denir diye söylemişiz. Eşit matris birbirine M çarpı N tipinde matrislerin aynı tipten matris olması söylüyoruz. Karesel matris satır sayısı sütun sayısının zaten eşitse, yani 1 0 0 1 tarzında da hani şu şekilde de aslında gösterebiliriz. O da bir karesel matris baktığımızda bir matris köşegenleri 1 0 0 1 olan ya da işte 1 0 0 0 1 0 0 0 1 yani 3 çarpı 3 tipinde olanları da söyleyebiliriz tekrardan. Skaler matris birim matrisin yanına A gibi K gibi bir tane sayının çarpılması, bu bana zaten gene dediğimiz gibi skaler matrisi vermiş oluyor. Burada da zaten herhangi bir zorluk çekeceğinizi düşünmüyorum. Gelelim köşegen matrise. Şimdi köşegen matris de N çarpı N türünde bir karesel matris olsun, tamam olsun. Eğer ki A, I, J eşittir 0 ise A matrisine köşegen matris denir diye göstermişiz. Şimdi burada A, I, J'lere göstereceğiz ama burada I eşit değildir J için demiş. Şimdi I eşit değildir J için verdiğinde bizim köşegen matris olduğumuzu, yani köşegen matris dediğimiz olay, evet biliyoruz ki şunları zaten şöyle yaptığımızda 0 0 köşegen matris olduğunu. Hatta burada köşegenlikten bahsetmişken hemen alt ve üst köşegenliği de şuraya ekleyelim. Alt köşegen matris. Şimdi alt köşegen matrisi bence şöyle söylersek daha güzel anlayacağınızı düşünüyorum. A, B, C olsun burası. Ya da A üstü mü göstersem çok karar veremedim ama neyse, tamam, önce alt dedik. Altı gösterelim. A 0 0 olsun şöyle. M K 0 olsun. M K 0. Bir de P R P R işte ne olsun? Atıyorum A olsun. Ya da B olsun, C olsun. Çok da önemli değil. Bir şey olsun yani şurası. F olsun mesela şöyle. Burada asalı çektiğimizde asal köşegen diyoruz biz buna. Eğer alttakiler bakın bu şekilde oluşturuyorsa ve üsttekiler sıfırsa o zaman biz buna alt köşegen matris diyeceğiz. Peki üst köşegen matris nedir? Üst köşegeni de şöyle oluşturabilirim. A, B, C olsun. A, B, C. Sonra 0, E, F olsun burası.
Ve 0, 0, K olsun mesela. 0, 0, K olsun. Bakın tekrar asalımı çektim. Asal köşegenimi. Bu sefer bakın üstte oluşturdum. Ve alt tarafta bu sefer 0 geldi. Alt tarafı 0 yaptım. Bunu da üst köşegen matris diyoruz. Peki köşegen matrislerle ilgili şunu da eklemiş olayım değerli hocalarım. Burada köşegen matris asal köşegen dolu, diğerleri 0 biliyorsunuz. Köşegen matris. Köşegen matris yani biliyorsunuz derken biraz önce zaten söyledik. Oradan dolayı biliyoruz. Köşegen matris asal köşegen dolu dedik. Asal köşegen dolu. Diğerleri 0. Diğerleri 0 dedik. Peki her köşegen matris bir üçgensel matris midir? Evet. Her köşegen matris bir üçgensel matristir. Üçgensel matristir dedik. Şimdi hocalarım burada dediğimiz gibi aslında alt ve üst köşegeni bilirsek daha güzel olur. Şimdi gelelim sıfır matrise. Burada sıfır matris olayında da şöyle birazcık kaydırmış olayım. Sıfır matris olayında da bütün elemanları zaten sıfırdan oluşan kısımdır. Gelelim nilpotent matrise. Nilpotent matriste A bir karesel matris, A'nın K'nıncı kuvveti eşittir 0 olarak şekilde bir K tam sayısı bulunabiliyorsa A'ya nilpotent matris diyeceğiz. Biraz sonra zaten bunlarla ilgili örneklerimi vereceğim değerli hocalarım. Birkaç tane örnek yapacağız sizle birlikte ve bu şekilde de durumlarımızı oluşturacağız biz. Şimdi hocalarım burada yaparken nilpotentli yaparken şimdi mesela A'yı bana vermiş, tamam mı? Atıyorum 2, 3, 4, 5 versin A'yı. Sonra bunu bir daha A ile çarpacağım. Mesela A kare 0 gelirse 0, 0, 0, 0'ı oluşturursa bana hah diyeceğim tamam. O zaman A'nın ikinci derecesi 0 olduğundan ikinci dereceden nilpotent matristir diyeceğim. Tamam, derece 2 olacak. Sonra idempotent matris var. Idempotent matris A karesel bir matris olsun. A kare eşittir A özelliğine sahipse A'ya idempotent matris denir. Evet, A çarpı A gene A'yı oluşturuyorsa biz buna idempotent matris diyeceğiz. Sonra A bir kare matris olmak üzere burada şunu yaparsak eğer A'nın transpozunun Değili diyelim biz ona. A ise o zaman da Hermisyen matris şeklinde göstereceğiz. Tamam, bu şekilde söylemiş oluyoruz. Daha sonra da kim var? Simetrik var. Evet, simetrik matriste burada birkaç bir şey söyleyelim gene. Simetrik matris A'nın transpozu A'ya eşitse A bir simetrik matristir. Mesela transpoz dediğimiz şey satırla sütunun yer değiştirmesiydi biliyorsunuz ki. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim aslında. Atıyorum 2, 3, 3, 4. Bakın asal köşegenimi çektim. Evet, 3'ler aynı olduğundan bu bir simetrik matristir diye söyleyebiliriz. Bakın burada da örneklere çektim asal köşegenimi. Eksi 5'ler aynı, 7'ler aynı, 2'ler aynı gibi. Girişleri yani elemanları reel sayı olan her simetrik matris bir Hermisyen matris olur. Evet, doğru. Hermisyen matris dediğimiz şey neydi? Bakın Hermisyen matris A'nın transpozu üzerinde çizgi olduğunda A'ya Hermisyen matris diyorduk. Ters simetrikte de değerli hocalarım, bunu da şöyle bir örnekle vermiş olalım. Mesela 2, 3, eksi 3, 4 olsun. Köşeden asal köşegenimi çektiğimde bakın 3 ve eksi 3 birbirinin ters simetriği. Yani bir tanesinin eksilisi gelecek. Aynısının, aynı sayının eksilisi gelecek yani. O zaman ters simetrik oluyor. Burada A karesel matris A üzeri A eksi A transpoz ters simetrik matrisi verir. A ters simetrik bir matris ise K çarpı A da ters simetrik matris olur. Dediğimiz gibi değerli hocalarım bakın burada çektiğimde 2'ye eksi 2, 4'e eksi 4, eksi 1'e 1 şeklinde. Gene aynısını çektiğimizde 3'e eksi 3 gene örneğini verebiliyoruz. Şimdi burada eklemek istediğim bir iki husus var. Bu eklemek istediğim hususlardan bir tanesi is A. Yani is A nedir? Bazen onu soruyorlar. Şimdi is A'yı şu köşegen matris üzerine gösterelim. Is A genelde hani burada daha rahat bulabilirsiniz. Is A dediğimiz olay şudur. Asal köşegen üzerindeki elemanların toplamıdır. Elemanların toplamıdır. Bu şekilde de söyleyebiliyoruz. Is A'yı bize sorduklarında, yani A dediğimiz şey burada bir tane matris verecek bana. O şekilde bulmuş olacağız. O zaman şöyle birkaç tane de örneğimizi yapalım rahatça. Ondan sonra zaten olayımız anlaşıldığını düşünüyorum. Bu matris çeşitlerinde birkaç tane rahat bilirsek biraz daha tertemiz gitmiş oluruz. Şimdi bunları gelin biraz karşılaştırarak gidelim. Mesela birinci örneğimiz şu olsun. Desin ki bana, şuraya bir aşağıya açayım. Sorum şu olsun.
A ve B karesel matrislerden A ve B karesel matrislerden A simetrik matrismiş. Bana verilmiş simetrik matris oldu. B de ters simetrik matrismiş. Ters simetrik matris ise birinci soru şu. A artı A'nın transpozu artı B simetrik mi? Simetrik mi? Simetrik mi? Bakalım hemen. Şimdi burada öncelikle A ve B ne hocam? Burada A ve B'yi biz kendi kafamıza göre oluşturalım. Mesela A'yı keyfi 2, 3 simetrik dediği için 3, 4 şeklinde seçeyim. B'yi de B'de ne olsun? Ters simetrik. İşte 1 eksi 2, 2, 5 olsun. B'de ters simetrik seçtim. A'nın transpozunu da yazalım. Lazım olacak. 2, 3, 3, 4. Satırlar sütun olmuş oldu. B'nin transpozunda şöyle oluşturdum. 1 eksi 2, 2, 5 şeklinde oluşturdum. Şimdi simetrik mi bakalım. Bunlar keyfi seçtim dediğimiz gibi. Keyfi seçimlerimiz oldu. O zaman şu A ile A'nın transpozunu toplarsam ne geldi? 4, 6, 6, 8 mi geldi? Pardon 4, 4, ne geldi? A ile A'nın transpozu. Şöyle bir toplayayım gene yanlış olmasın. 4, 3, 3 daha 6. Sonra kim oldu? A ile A'nın transpozu. 3 ile 3'ü topladım. 6 oldu. Doğru. 4 ile 4'ü topladım. 8 mi oldu? Şöyle oldu. Artı dedim. B'yi de yazmış olan 1 eksi 2, 2, 5. Topladığımda buradan ne geldi hocalarım? 4, 5 geldi. 4 geldi. 8 geldi ve 13 geldi. Zaten simetrik olmadı. Sıkıntı yok. Zaten dediğimiz gibi 6'da bir hani 3 bir daha toplayayım. 2, 4, 3, 6. Evet, sıkıntı yok. 4, 4, 8 geldi. Bu simetrik olmadı. İkincisine bakalım. A artı B artı B'nin transpozu. Şimdi burada da gene aynı şekilde yapacağım. A artı B ne geldi? A artı B. A artı B'yi topladığımızda 3, 1, 5, 9 mu geldi? 3, 1, 5, 9.
3, 1, 5, 9. B'nin transpozu neymiş? 1, 2, eksi 2, 5. Bunları topluyorum. Topladığımda 4, 3, 3 ve 13 mü geldi? Evet. Asal köşegenimi çektim. Evet, simetrik. Bakın 3 ile 3 aynı geldi. Yani simetrik bulunmuş oldu. Yani bu şekilde kendi kafamıza göre değerler verebiliriz. Tabii ki A'yı ve B'yi sağlatacak değerler verecektik. Burada ona dikkat edelim. Bir tane daha soru yapalım. O da şöyle olsun. Soru diyeyim şöyle. Soru. A şöyle verilmiş. 1 eksi 1, 1, eksi 3, 3, eksi 3, eksi 4, 4 ve eksi 4 olarak verilmiş. Şimdi burada sorularımızı oluşturalım. 1. Determinant A sıfırdır. Bakalım. Birinci ve üçüncü satır aynı olduğundan birinci ve üçüncü satır aynı olduğundan evet doğru. Sıkıntı yok. Gelelim ikinci soruya. Simetrik mi? Çektim asal köşegenimi. Ne geldi? Eksi 3 ve eksi 1 zaten bozdu olayı. Bozduğu için haliyle simetrik değil. Simetrik değil dedim. 3. Peki idempotent mi? Idempotent mi? 3. Şimdi idempotent mi? Bakalım şimdi idempotentlik şuydu. A'nın K'nıncı kuvveti eşittir ne zaman 0 oluyorsa aslında idempotentlik A'nın pardon nilpotente gittim. Idempotent A'nın karesi eşittir A oluyorsa işte o zaman bu idempotent oluyordu. Yani A kare eşittir A oluyorsa dedik. Biz buna idempotent diyeceğiz. O zaman A'nın karesini oluşturalım. A'nın karesi A çarpı A ile oluşacak. O zaman yazıyorum. Kaçta A? 1 eksi 1 1 eksi 3 3 eksi 3 eksi 4 4 eksi 4 dedim. Sonra bir daha bunu çarptım. 1 eksi 1 1 eksi 3 3 eksi 3 eksi 4 4 eksi 4. Bunları çarptığımızda hocalarım şu geliyor. 0 0 0. Hani ben birazcık hızlandırmış olayım sizin için. 0 0 0 geliyor. O zaman bu a kare eşittir a olmadığından Idempotent değildir. Peki diyorum ki nilpotentlik derecesi. Nilpotentlik derecesi nedir? Bunu nasıl yapacağız? Bunu da şöyle yapıyorduk biz. Kaçıncı derecede, A'nın kaçıncı derecesinde sıfırı yakalıyorsam o nilpotentlik derecesini bana veriyordu. Ben A'nın karesinde sıfırı yakaladığım için, A'nın karesinde sıfır olduğu için nilpotentlik derecesi de 2 olarak rahatça bulunmuş oldu değerli hocalarım. Şimdi şöyle bir iki not vereyim. Tekil olan matrise tersi olmayan matris de denir. Tekil olan matris eşittir tersi olmayan matris. Terslikle ilgili durumları bir sonraki dersimizde zaten konuşacağız birlikte. Tersi olmayan matris diyoruz. Yani singüler matris. Bunun da determinantı sıfıra eşittir. Bir de tekil olmayan matris var. Tekil olmayan matris. Tekil olmayan matrisi de biz tersinir matris diyoruz. Tersinir matris ya da regüler matris denir. Bunun da determinant değeri sıfırdan farklıdır diye söyleyebiliriz değerli hocalarım. Sonra şunları da söylemiş olalım. Hani bunlar zaten bildiğimiz durumlar ama A'nın transpozunun transpozu kendisi olduğunu biliyoruz. Daha sonra K bir reel sayı olmak üzere K çarpı A'nın transpozu K çarpı A'nın transpozuna eşit oluyor. A ve B aynı türden matrisse, A ve B aynı tür matris ise o zaman da şunları söyleyebiliriz. A ve B'nin toplamları ya da farklarının transpozu A'nın transpozu artı eksi B'nin transpozu şeklinde ve son olarak da A çarpı B'nin transpozu eşittir B'nin transpozu çarpı A'nın transpozu. Hani hem yer değiştiriyorum hem de üstlerine getiriyorum. Dediğimiz gibi bunlar da aynı tür olmak zorunda A ve B. A ve B aynı tür.
Aynı türden matris olmak zorunda dedik. Evet değerli hocalarım, bu dersimizde de matris çeşitlerini tanımış olduk. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir determinant ve diğer işte minör, kofaktör gibi durumları bulacağız. Tersi nasıl bulunur onlara bakmış olacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Bu arada açıklamalar kısmında gene PDF kısmında da bulabilirsiniz bunları. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.